Hepinize selam dostlarım, ben Yusuf K. Sizlerle bugün yepyeni bir musluk sitesini tanıyacağız dostlarım. Sitemizin adı cryptowin. 15 dakikada bir bize Bitcoin kazandırıyor ve reklam izleyerek de Bitcoin kazandırıyor. Bunu da dostlarım faucetpay hesabımıza anında gönderim yapıyor. Ben öncelikle size yorumlar ve açıklamalar kısmına linki bırakacağım. O linkten bu sayfaya geleceksiniz. Üyelik sayfasına geleceksiniz. Şöyle basit bir üyelik işlemi yaptıktan sonra şurada BTC adresinizi istiyor. Buraya direkt veya FaucetPay'i yazıyorsunuz. Ben FaucetPay'i yazdım. Yani direkt dediği sizin Binance TR gibi adresinizi de yazabilirsiniz. Ama onda minimum çekim tutarı biraz yüksek. Ben şimdi FaucetPay hesabıma zaten videoda direkt çekim yapacağım. Onu da göstereyim. Eğer ki FaucetPay'den alacaksanız nasıl alınacağını göstereyim sizlere Bitcoin adresiniz. Arkadaşlar FaucetPay böyle bir yer. Burada deposit kısmına bastığınızda bakın deposit'e basıyorsunuz. Burada dashboard var, yani user'imizi, yani bizim ana sayfamız var. Burada deposit kısmına geliyoruz. Bitcoin'in burada görüyorsunuz adresi var. Üstüne bastığımızda direkt kopyalayacak zaten. Bunu kopyalıyoruz. Benim gönderdiğim siteye üye olurken buraya işte username, email, o BTC adresini buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında password'umuzu belirleyip giriyoruz. Ben bir giriş yapayım. Siteyi size tanıtmaya çalışayım. Arkadaşlar üye oldunuz, her şeyi tamamladınız. Böyle bir ana ekrana geliyorsunuz. Bakın şu an benim 358 Satoshi'm var. 200 Satoshi'de daha önce çekim yaptım. İsterseniz öncelikle hemen bir çekim yapayım. Çekimi görelim nasıl yapıldığını. Dostlarım burada dashboard kısmına geliyoruz. Dashboard kısmına basıyoruz çekim yapabileceğimiz zaman. Aşağıya çekiyoruz. Burada withdraw yazıyor, görüyorsunuz. Withdraw'a tıkladık. Bakın direkt çekmek istersek 2000 Satoshi'den başlıyor. Ama ben FaucetPay çekmek istiyorum. 200 Satoshi'ye kadar çekebiliyoruz dostlarım. Şuradan ne kadar çekeceğimizi yazalım. 358 var. Ben tamamını sıfırlamıyorum. Sıfırlanınca biraz garip hissediyorum kendimi. Şuradan 240 adedini çekelim. Hep birlikte görelim. Öncelikle isterseniz bir FaucetPay'e bakalım ne kadar var, hemen geçecek mi? Görüyorsunuz FaucetPay hesabımda 963 Satoshi'lik bir Bitcoin'im var. Buradan bir çekim talebini ben yapayım. Şöyle 240 istiyor. Burayı tamamladım. Withdraw dedim. Şifremi kaydetsin. Bakalım hemen geçmiş mi? Yenileyelim sayfamızı. 963'tü, 1203 oldu gördüğünüz gibi. Aşağıya çekelim. Nereden geldiğini gösteriyor. CryptoWin'den 240 adet anında hesabımıza geçti dostlarım. Yani 200'e ulaştığınız zaman anında hesabınıza geçiyor ve bu 200'e ulaşmak mükemmel basit.
Tabi bu oranlar bazı insanları tatmin etmeyebilir ama sonuç olarak gönderiyor ve benim bunun gibi şuraya bir açacağım. Şöyle bir sürü sitem var. Buralardan kasıyorum. Yavaş yavaş gönderimi sağlayan siteleri de tek tek sizlere tanıtmaya çalışacağım ve yeni siteler de bulacağım. Nasıl kazanacağız? Buraya gelelim. Çok da uzattım, isterseniz buraları geçebilirsiniz de. Arkadaşlar siteye üye olduk. Her şeyi yaptık. Öncelikle minimum çekim tutarımız faucetpay için 200, diğer Bitcoin adreslerimiz için 2000 Satoshi'lik bir minimum ücret istiyorlar çekmek için. Ve sitede 2 gün geçirmenizi istiyorlar. Yani sitede 3. günümüzde çekimlere başlayabileceğiz. Kazanma sistemini göstereyim. Sağ üst köşedeki çizgiye tıklıyoruz. 3 çizgiye reward diyoruz dostlarım. 15 dakikada bir bize 1 veya 4 Satoshi'lik bir Bitcoin verecek. Buradan Get Reward'a basıyoruz. Bakın biraz aşağıya çekiyoruz. Get Reward'a basıyoruz. Burada bir çapa doğrulaması veriyor. 3 artı 27. Bu farklı farklı da gelebilir. Bunu yapıyoruz. Bu kadar basit. Anında bakalım kaç Satoshi verecek. 1 Satoshi verdi şu an bana. Genelde 4, 3 yani 4 Satoshi'yi çok veriyor. 1 ile 4 arasında bir Satoshi size veriyor. 119 oldu şu an benim. Ben sıfırlamıyorum. 300-400 aralığı geldiği zaman hesabımda 100-115 bırakıp geri kalanını hemen çekiyorum. Diğer kazanma yöntemimiz de View Ads. View Ads'a geliyoruz dostlarım. Burası o kadar çabuk yenileniyor ki. Yani ben bu kadar çabuk yenilenen ilk defa bu siteyi gördüm. Bunları yapmışım gördüğünüz gibi. Burayı bir yarım saatte bir kontrol edin. Sürekli geliyor. Şuradan Open Ad diyoruz. Bu sayfaya geliyor. Start diyoruz dostlarım. Böyle bir site açılacak. O sitede durmanıza gerek yok ama kapatmayın. Yan tarafa geçin. O sitenin zaman sayacı burada. Birazdan bitecek ve bir Satoshi'yi benim hesabıma yükleyecek. Yüklendi şu anda. Bu kendi kendine sayfa da yenilenecek. Diğer ads'ları yapabilmek için. Reklamları izleyebilmek için yani. Site bayağı basit. Bir Satoshi'yi hemen hesabıma gönderdi. Bir tane daha yapayım sizinle burada. Bir Satoshi'lik 10 saniye diyor ki sitede dur. Sana bir Satoshi yükleyeceğim diyor. Start dedim. Ya çok çabuk. 200'ü ben bir günde yaptım. Öyle diyebiliriz. 200'ü bir günde yaptım. Çok büyük miktarlar olmayabilir. Zaten aşırı büyük miktar yani bize bağlı. Biz 15 dakikada bir girip bunu yaparsak bir de reklamları izlersek kendimiz kazancımızı kendimiz belirleriz. Birileri çıkıp şimdi der bu kadar uğraştığınıza değmez gibisinden. Ben uğraşmayı seviyorum. Artık bağımlılık gibi bir şey oldu bu sitelerde uğraşmak. Hesabıma da hemen çekiyorum. 2-3 günde yani 1-2 siteden yapıyorum şu anda 1300 Satoshi'ye yakın bir para biriktirdim. Yani Bitcoin biriktirdim. Daha da üstüne koyacağım. Bakalım aylık, yıllık, senelik ne kadar biriktireceğim orada. Anında gönderiyorlar. Yeni bir video daha gelecek bundan sonra. Onda da sadece çapa doğrulaması yapıp 5 dakikada bir, 1 dakikada bir Bitcoin veren sitelerden oluşan bir videoda yapacağım. CryptoWin sitemiz böyleydi dostlarım. Şuradan birkaç göstermek istediğim bir şey daha var. Lottery var dostlarım. Piyango. Piyango bakın. Piyango her gün çekiliyor diye biliyorum. Yanlış da bilgi vermek istemem. Çok buralara bakmıyorum piyangoya. Ama benim bu tarz şeylerde şansım yok. Sizin şansınız varsa denersiniz.
Piyango bileti nasıl kazanırız? Bazen 15 dakikada bir yaptığımız muslukta bize piyango bileti de veriyor ödül olarak. İzlediğimiz reklamlarda da piyango bileti veriyor. Ama gelip buradan da satın alabilirsiniz. Bir Satoshi'ye bir bilet veriyor dostlarım. Şu anda 7000 user. Site çok da eski bir site değil, yeni site ama gönderimlerini gördüğünüz gibi bir salisede yapıyorlar. Siz çekimi bastığınız gibi hesabınızda hemen gönderiyorlar. Bu bizim için önemli olan olay. Ben onu hesabımda hissetmek istiyorum. Zaten hesabımda hissettiğimde kendimi iyi de hissediyorum. Buradan kazancınızı kendiniz belirlersiniz. Bitcoin'lerinizi biriktirirsiniz. Daha farklı kazanç yöntemleri de var burada. Yani offer walls'lar, bunları yapabilirsiniz. BTC Multiply kısmı var. Oraya girip burada zar atıp kazancınızı arttırabilirsiniz. Ama ben böyle şeyleri tavsiye etmiyorum. Ucunda kaybetmek olan şeylerle değil, biz kazanmak olan şeylerle uğraşıyoruz. Kumar zaten her zaman kaybettirir. Bu siteden girip 15 dakikada bir musluğumuzu yapalım. Bu View Ads kısmındaki bütün reklamları izleyelim. Bunlar zaten yarım saatte bir yenileniyor. Yani yarım saat demeyeyim, yani şimdi sizde yanlış yönlendirmek istemem ama ben her girdiğimde yeni bir reklam gelmiş oluyor oraya. Ama 1 Satoshi, ama 4 Satoshi, ama 3 Satoshi, o değişiyor. 2 de oluyor. Ama bakın şurası gene yenilenmiş, bir sürü gelmiş. Bunları yapın. Yapın hepsini. Yarım saat sonra, 15 dakika sonra bir daha bakın, bir daha gelmiş olur. Bu da kazancımızı arttırır. Dostlarım dashboard kısmına gelelim. Ben sitede 3 gündür, 4 gündür, yani iş yerinde olduğum zamanlar ve bazen çoluk çocukla ilgilenmekten çok da aşırı yapamadığım zamanlar da oluyor benim. Ama bunu kafasını buna takmış olacak insanlar da olur biliyorum. 15 dakikada biri ben bazen kaçırıyorum. Onu yarım saatte, bir saatte bire kadar çıkartabiliyorum. Daha çok yapmak daha çok kazandırır. Buna kafasını takmış insanlar daha da hızlı kazanır. 440 Satoshi çekmişim 2-3 günde. Bunu daha da arttırabilirdim ama benim işlerimden dolayı bazen burada aktif olamadığım da oluyor. Siz daha fazla aktif olursanız daha fazla kazanırsınız. Video çok uzadı, gereksiz uzadı. Yani cryptowin sitemiz böyleydi dostlarım. 15 dakikada bir musluk yapacağız. Bize 1 ve 4 Satoshi aralığında bir Bitcoin verecek. Reklamları izleyeceğiz. Bitcoin'lerimizi toplayacağız. FaucetPay hesabımıza minimum 200 çekebiliyoruz. Anında gönderim yapıyor. Direkt olarak çekmedim. Onu nasıl anında mı gönderir bilmiyorum ama minimumu 2000 Satoshi'lik bir çekim istiyor. Bir direkt dediği de dostlarım Binance TR gibi sitelerde Bitcoin adresinizi oraya yapıştırıp üye olduğunuzda oralara çekebilirsiniz. Yani direkt dediği Bitcoin, herhangi bir Bitcoin adresi olabilir yani böyle kısaca özetleyeyim ama FaucetPay'e 200'de çekebiliyoruz dostlarım. Bilginiz olsun. Videoyu burada kapatacağım dostlarım. Daha fazla anlatacak bir şeyim kalmadı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.